Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi X D R P oynuyoruz. İlk önce karakterimizi yapalım. Karakterimin ten rengi bu olacak. Boyu normal böyle. Yüzümü arkadaşlar şu yapayım. Saçımı şu yapayım arkadaşlar ve rengimi de bu yapıyorum. Kıyafetimi seçiyoruz arkadaşlar şimdi. Ee, ne yapsam? Şu çok güzel gözüküyor. Bir de şu. Ben bunu yapacağım. Üstüme bir şey giymeli miyim? Bakayım şuna. Bunu sonra giyerim arkadaşlar. Zaten kıyafet değiştirebiliyorum. Altım da etek var mı bakayım? Yok. Ona göre giyineceğim. Ee, altımı da normalde şundan mı giysem? Şundan giyeyim arkadaşlar. Aa, etek buradaymış. Etek olarak şunu alayım. Ya da şunu. Bakayım başka bir şey var mı arkadaşlar? Var. Şu var ama bu da gayet güzel. Hı, bu daha güzelmiş. Şimdi arkadaşlar ayakkabımı seçiyorum. Ayakkabım kapalı bir şey olsun istiyorum. İşte bu. Ha, bu değil. Güzel bir şey istiyorum. Bu ne? Iy, kötü duruyor. Şöyle terlik de var. Ama ben e, düz beyaz ayakkabı seçtiğim için bunu giyeceğim. Kötü mü bakayım? Yok, gayet güzel duruyor. Şapka gerek var mı? Güzel şapkalar yok. Ben beğenmedim. Şu var. Onda gerek yok. Kulak tak kulaklık takayım. Evet, bu çok tatlı gözüktü. Gözlük bu var arkadaşlar ama ben takmayacağım. Maske de gerek yok. Eldiven de gerek yok. Çanta bu. Evet, şimdi yaptım. Arkadaşlar ben şimdi oyuncu adımı koyayım. Oyuncu adımı arkadaşlar Deniz T V koyuyorum. Deniz T V. Çok güzel oldu. Oyna diyorum. Ay, karakterim niye böyle? Evet. Arkadaşlar oyunumuz böyle. Gördüğünüz gibi ben normal şey, e, normal dünyayı seçtim. Başka dünya seçeneği de vardı. Arkadaşlar nereden yazılıyor bir bakayım. Şuradan yazılıyor galiba. Bilmiyorum. Onu sonra araştırırım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kıyafet. Burada çanta. Yani eşyalar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bunda böyle bedava duruşlar var. Bakın mesela. Bu çok güzel. Ben en çok onu beğendim. Şimdi en güzel özelliği arkadaşlar arabaların olması. Yani bedava araba falan almıyorsunuz. Bakın diyor ki bak yolda araç çıkarabilirsin. Nerede çıkartacağım? Hmm, yolun üstüne bindiğinde araç çıkartıyorsun. Nasıl araca bineceğiz? Ne diyor? Ben görmüyorum. Ha, sürücü oldum arkadaşlar. Hmm, gidemiyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Ay sesini açayım bakın şimdi. Çok güzel. Bakın virajlı falan şeyler var. Arkadaşlar e, bakın ev var. Evler. Sonra kendimiz ev arsayı seç diyor. Şimdi ben nereyi seçeyim? Hmm, şurayı seçtim. Hmm. Burada, burada yazışma vardı arkadaşlar. Nasıl yazışabiliyoruz ben bilmiyorum. Onu belki başka bir videoda keşfedebilirim. Video birleştirebilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar X D R P P öyle bir oyun. Bakın şurada banka var. Bakın normal gider, normal gidemiyorsunuz. Ha, gidebiliyormuşuz. Bakın. Girdim. Bakın burası banka. Ee, arkadaşlar bakayım size gösterebiliyor muyum? Ben de bir bakayım. Kimliğime bakayım. Bakın arkadaşlar takma ismim şu an yok. Ama böyle. Gördüğünüz gibi. Bir dakika şuraya geçip kapanış yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar X D R P böyle bir oyundu. Görüşürüz.